Orşelim-Kudüs, dünyanın kutsal şehri. Müslümanların AksaCamii, Yahudilerin ağlama duvarı ve Hristiyanların kutsal kilisesinin yan yana olması şehri turistlerin en fazla ziyaret ettiği yer haline getirmiş. Her yıl yaklaşık beş milyon üç yüz bin kişi Orşelim, Kudüs'ün kutsal mekanlarını ziyaret ediyor. En kutsal Hristiyan dini yerlerinden ikisi Kutsal Kabir Kilisesi'nde bulunuyor. Ermeni Kilisesi'nin papazı Samuel Eguyan, Ermeni Kilisesi bölümünü yönetiyor ve kilisenin farklı yerlerini tanıtıyor. Burası Hristiyanların İsa Mesih'in çarmıha gerildiğine inandığı yer.
Some people would like to touch the rock where Christ was crucified.
Bazı insanlar İsa'nın çarmıha gerildiği taşın üzerine ellerini koymayı seviyor.
So under the there's a hole, and you put your hand down there all the way till you touch the rock.
Bu mihrapta bir delik var. Taşa ulaşana kadar elinizi uzatıp dokunabilirsiniz.
Bundan daha kutsal olanı da İsa Mesih'in mezarıdır. Hristiyan dinine inananlara göre İsa'ya gizlice inananlardan biri olan Arimatyalı Joseph, çarmıha gerilmesinden sonra İsa peygamberin bedenini kilisede defnetmiş.
The present edifice that you see of the uh, tomb was built a little over two hundred years ago.
Mezarın şimdiki dekorasyonu iki yüz yıldan fazla bir süre önce yapıldı. Bu iki yüz yıl önce vardı.
So the one existed before two hundred years ago, it was uh, because of the uh, eight, eighteen oh eight fire, big fire, destroyed part of it.
bin sekiz yüz sekizde büyük bir yangın bir kısmını yok etti ve ardından bir deprem diğer kısmını yok etti. Yunanlılar daha sonra Osmanlı'dan izin alarak şimdiki bu dekoru yapmışlar.
And then what happened, earthquake destroyed that one. So they got the permission from uh, Ottomans that the Greeks rebuilt this one here, even though they built this one,
Yunanlılar tarafından yapılmış olmasına rağmen Ermeniler, Rumlar ve Katolikler tarafından ortak ve eşit olarak yönetiliyor. Yani mezar ve etrafındaki bu daire üzerinde yapılacak her türlü değişiklik ve güncelleme her üç tarafın da rızası ile olmalıdır.
it is, uh, it is managed by the three communities, Armenian, Greeks, and Catholic. Uh, Angel's Stone Room.
Sadece iki taraf arasında bir anlaşma ile olmaz. Bu konuda üç taraf da anlaşmalıdır.
There was a column when you entered. You probably missed it, you didn't see it.
Bu nedenle şimdi olan hali Yunanlılar tarafından yapıldığı gibi duruyor.
There's a glass on it. Under the glass, there's a piece of the rock that covered Christ's tomb.
İçeri girdiğinizde ilk bölüme Melek Taş Odası deniyor.
That's why the angel sat on the rock and gave the message that Christ is risen when apostles came, Mary came, you know, he gave the Christ is risen.
İçeri girdiğinizde bir bölüm vardı. Eğer gördüyseniz bir cam parçası vardı. O şişenin altında İsa Mesih'in mezarı üzerindeki mezar taşı olan bir taş parçası var.
Said,
İsa'nın çarmıha gerilmesinden sonra İsa'nın müritleri onun mezarına geldiğinde bir kayanın üzerinde oturan bir melek onlara İsa'nın dirildiği mesajını iletti.
Arimatyalı Joseph hayattayken ölümünden sonra o mezara defnedilmek üzere kendisine bir mezar hazırlamış.
When he died, he asked for permission to take Christ's body and to bury it.
İsa Mesih öldüğünde Arimatyalı Joseph İsa'nın bedenini alıp gömmek için izin istedi.
Friday, when it was, he died, crucifixion, there's no place to put.
Çarmıha gerildiği ve öldüğü gün cumaydı.
So he had prepared a grave for himself.
Cesedini saklayacak bir yer yoktu.
When he died, he would be buried in it.
Fakat Arimatyalı Joseph öldüğünde gömülmek üzere kendisine önceden bir mezar hazırlamıştı.
And that's the, uh, the grave that was for Christ. That grave was Joseph Arimathea's grave.
Ama onun hazırladığı mezar az önce gördüğümüz mezar, yani Arimatyalı Joseph'in mezarı.
He gave his grave to Christ. But when he rose from this, he said, I don't want to be buried there because this was the family property, real estate, a garden over it.
Mezarını İsa Mesih'e verdi. Ama İsa kalkınca oraya gömülmek istemediğini söyledi. Çünkü orası onun ailesinin mülküydü.
So traditionally, they prepared there are two graves you see, Joseph Arimathea and Nicodemus.
Bağ bahçe gibi bir şeydi. Ama burada içeride iki mezar var. Arimatyalı Joseph'in mezarı ve Nikodemus.
So
Mezarları buradan görülebilir.
uh, graves shown.
Bu kilisenin kutsallığı Hristiyanların kendi aralarında kilisenin yönetimi konusunda büyük çelişkiler yaşamasına neden olmuş. Hristiyanlığın altı farklı mezhebi kilise yönetimini paylaşıyor. Kilisenin büyük bölümü Rum ve Ermeni Katolikler ile Ortodoksların kontrolü altında. Mısır'daki Etiyopyalılar, Kiptiler ve Süryani Ortodoksların her biri de kilisenin daha küçük bölümünü yönetiyor.